Zamanlar olmuş, olumsuz, iyi olmayan, hoşuna gitmeyen şeyleri gördüğü zaman sallallahu aleyhi ve sellem kızmış yani. Çocukların terbiyesinde de kızılabilir. Ama biz genellikle biraz dozajı ayarlayamıyoruz. Anladınız değil mi? Mesela bir kilo kızacağımıza bir ton kızıp berbat ediyoruz yani. Yani orada eğer hakikaten çocuğun yaptığı suça ya da hanımın yaptığı hataya karşılık bir kilo kızma şeyse, tabi bunun ölçüsü yok da tahminen anlayasınız diye bunu söylüyorum. Orada bir ton kızıp sonra pişman olmamak, üzülmemek. Elbette ki kızma var yani.
Evet. Tahsin Hocam, burada sahabe-i kiram, saadet çağını anlatınca bugün ya da Evliyullah anlatınca herkes bir böyle karşısında pamuk, tertemiz, tamam mı?
Buyur canım. Hı.
Hiç lekesiz bir şey görüyor.
Yok.
Bir hayatperest bir Müslüman oluyoruz. Şimdi böyle olunca Tahsin hocamız ya da hocalarımız burada konuşunca ya da psikologlar konuşunca anne oradan diyor ki ben hiçbir şeye kızmayacak mıyım diyor. Aslında böyle bir eleştiriye gidiyor. Burada açık bırakınca ya da sahabe-i kiramı da bunu her şeyle tam anlamıyla dürüst bir şekilde anlatmazsak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ya da sahabe-i kiramı eğrisiyle doğrusuyla anlatmazsak biz o zaman da aşılamaz bir sanki önümüzde uzun bir mesafe varmış gibi zannediyoruz. Oysa ki gerçekleri insanlarla yüzleştirirsek ha demek ki bu iyisiyle doğrusuyla bizim de aşabileceğimiz bir yolmuş gibi insanlar bunu daha iyi anlayacak diye düşünüyorum. Yani günümüzde en çok benim naçizane Müslümanların bu konuda gerçekler anlatılmadığı için her şey toz pembe, gerçekten sahabe-i kiramda baktığınız zaman hep bu şekilde anlatılıyor çünkü.
Allah razı olsun.
Ama gerçekler anlatılmıyor. Ya da kitaplarda da aynı şekilde. Yani bence bunun çok doğru olmadığını düşünüyorum. Naçizane.
<laughs> Doğru, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Başka soru sormak isteyen var mı? Hacı abi bir şey diyecek herhalde.
Hocam bir o ilk ezberlediğiniz hadisi merak ettim. Hangisiydi o?
Cibril hadisi dediğimiz yani Hazreti Cebrail bir insan suretinde, insan kılığında beyaz elbiseyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. İmanı, İslam'ı, ihsanı ve kıyameti ve kıyametin alametlerini soruyor. Kısa anlatıyorum yani hocalarımız ve çoğunuz biliyorsunuz diye. Ondan sonra da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki soran sorulandan daha iyi bilir diyor. Oradan tanımaya başlıyor. Diyor ki bu insan değil diyor. Çünkü üzerinde Misafir olduğuna dair, yani yolcu olduğuna dair ya da o bölgenin halkı olduğuna dair bir alamet yoktu. Diyor ki bu Cebrail kardeşim yani daha iyi bilir diye o şekilde hadis tamamlanıyor yani. Kısa anlattım, kusura bakmayın.
Hocam bir de Müslüman olarak 2 milyar değil 4 milyar dediniz ya.
Evet, o nasıl oluyor?
Bunu açıklar mısınız?
Evet. Şimdi ben acizane anne babası Müslüman olmayan Hristiyan, Yahudi, Mecusi, hatta ateist dediğimiz insanların çocukları da kullu mevludun yuledu ala fıtratil İslam diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her çocuk, doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Bu hadise binaen anası babası Müslüman olmayan çocuklar da Müslüman olduğu için 4 milyar sayısını çıkartıyorum ben. Yani onlara da sahip çıkacağız inşallah.
Hocam bir de aile içinde diyelim bir tartışma oldu. Siz barışmak istiyorsunuz fakat karşı taraf uzatıp duruyor. Barışmıyor, inat ediyor. Bu durumda ne yapmak lazım?
Evet. Allah razı olsun. Bir kere abi başta dua çok önemli. Allah'a yöneleceğiz. İkincisi zaman vereceğiz karşıdaki insana. Diyeceğiz ben seninle bu konuyu konuşmak istiyorum. Hani konuşalım diye teklifte bulunmak. Buna rağmen diretiyorsa, yani ben halen konuşmak istemiyorum, benim için bu iş bitmiştir falan diyorsa eğer yani, öyle diyor mu?
Yani uzatıp duruyor mesela.
Evet.
Konuşmuyor, etmiyor, geçiyor, cevap vermiyor.
Hı hı. <laughs> Çok kırılmış o zaman abi ya. Çok kırılmış işte. En mühimi burada durumu oraya getirmemek çok önemli. Ama konuşmak için abi, iletişim kurmak için mutlaka her insanın bir kapısı vardır. O kapıyı bulmak lazım. Belki bir çiçek almak lazım. Belki bir evin güzel bir eksiğini almak lazım. Tatlı bir söz söylemek lazım.
Hediye hocam.
Hediye.
Kadınlar hediyeyi çok seviyor.
Evet evet, hediye. Allah razı olsun. İnşallah Rabbim kalplerine yumuşaklık verir yani. Bir de tabii geçmişte abi biz erkekler şurada beyaz bir tahta var mesela. Beyaz tahtaya çivi çakıyoruz ya. Çivi çakmak kızgınlıklarımız, öfkelerimiz, bağırmalarımız, çağırmalarımız, affedersiniz belki sövme de oluyor. Yani sövmelerimiz ama pişman oluyoruz, çiviyi çekiyoruz. Çıkartıyoruz yerinden. Yani pişmanlığımız çiviyi çıkartmak oradan. Ama çiviyi çıkarttıktan sonra kadınlar unutmuyor abi. Mübarekler 30 sene önceyi hatırlıyorlar ya.
Tam toptancılar yani. Hanım kardeşlerim kırılmasın eğer varlarsa, anlıyor mu? Ama hakikaten biz çabuk unutuyoruz erkekler yaptığımızı veya söylediğimizi, ama hanım kardeşlerimiz bir türlü unutmuyorlar. Sen şu tarihte bunu yaptın, sen bu tarihte şunu söyledin, anam bunu yaptı bana, babam bunu yaptı, bir türlü unutmuyorlar ama onlar da unutmaya çalışmaları lazım yani. Gayret etmeleri lazım. Çünkü aile anca öyle yürür yani. Evet, başka? Buyur Hacı abi.
İki soruyla tamamlayalım hocam işi.
Olur.
Hacı Musa İstanbul'dan geldi.
Kim, Hacı abi mi? Ha, maşallah, hoş geldiniz.
Hocam konu çok güzel tabii. Konu içinde de önemli konular var. Birisi de öfkeyi kontrol etmek.
Evet.
Şimdi çocuklarda şu andaki nesilde çok öfkeli çocuklar var. 3, 4, 5 yaşında. Nasıl oluyor onu da anlamıyorum da. Bir anne babanın öfkesi var. Bu ikisine ayrı ayrı nasıl bakacağız? Yani 3 yaşındaki çocuğu görüyorum ben. Annesi diyor ki metroda, otobüste kaldırmak istiyor ki yaşı otursun. Çocuk öyle bir tepki veriyor ki kadın utanıyor. Kendi kalkıyor. Çocuğu kaldıramıyor. Veya anne baba tersi yani çok öfkeli. Öfkeyi kontrol etmek de ciddi bir sıkıntı. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Soru öfkeyi nasıl kontrol edeceğimiz mi?
Evet, çocukta ve anne babada nasıl?
Çocuk bir kere öfkenin sebebini anlamak lazım yani öfkeyi kontrol edebilmek için. Yani niçin kızdığı, neden o çocuk en ufak şeylere hemen tepki veriyor veya kadın veriyor yani. O sebebi bildikten sonra çözümü kolay. Ama tabii bu öfke, sinirlenmeyi çocuklar bizden öğreniyorlar. Veya medyadan öğreniyorlar. Seyrettikleri şeylerden öğreniyorlar. Filmlerden, görüntülerden vesaire öğreniyorlar. Bunu kurtarmanın yolu çocuğun mutlaka küçük yaşta, eğer 2 yaşından sonra konuşmaya başlamışsa çocuk psikiyatristleri veya psikologlarına götürüp tedavi ettirmek lazım. Konuşmak.
Genetik olma durumu var mı?
Efendim?
Öfkenin genetik olma durumu var mı? Anne.
Tabii tabii tabii. Anne babadan geçiyor en az %50. En az %50 dedemizden, ebemizden, anamızdan, babamızdan geçiyor yani. Evet. Hacı abi bir şey soracaktı.
Hocam her şey için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
İlminizi, irfanınızı ziyade eylesin. Biz şimdi toplum olarak çevrede bir şahit oluyoruz. Dışarıda Davranışlarımıza farklı, evimizin içerisinde çok farklı davranabiliyoruz. Bunun sebebi ve sebepleri nelerdir?
Allah razı olsun. Genellikle dışarıya tabii biraz şirin görünmek istiyoruz. Yani iyi görünmek istiyoruz. Bizi beğensinler, dışlamasınlar. Ondan sonra ne iyi adam yani Tahsin Hoca ne güzel adam desinler. Bu şey var yani. Bir de kendini bir gruba, bir cemaata, bir kişiye ait hissetme şeyi, duygusu, düşüncesi var, endişesi var, korkusu var. Ondan dolayı maalesef dışarıda biz buna tabii psikolojide kişilik bozukluğu diyoruz yani. Kişilik bozukluğu tedavi edilmeli. Tedavi illa bir psikologla şart değil. Bir diyelim Hamid abi gibi yaşlı, büyük, olgun, kendini ve ailesini gerçekten toplumda ispat etmiş yaşam tarzıyla böyle bir abimizden de istifade edebiliriz yani çevremizde. Amcamız olabilir bazen bu, bazen teyzemiz olabilir. Mutlaka tedavi edilmesi gereken bir kişilik bozukluğu bu. İnşallah hepimizi Allah, ben her zaman diyorum yani, beni yakın tanıyanlar bilir yani, Ali abi de var burada, Dursun abi de. Beni önemli olan evin beğenmesi. Yani benim hanıma benim haberim yokken ya Tahsin Hoca nasıl dediği an zaten eğer hanım diyorsa Allah razı olsun diyorsa Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin eşi gibi, o zaman ben gerçekten iyi bir müminim. Ama hanım yaka silkiyorsa veya çocuklar benden yaka silkiyorlarsa, anlıyor musunuz? 50-55 yaşlarına kadar erkekler biraz hakikaten sınırı çizmeyi aşıyorlar tabiri caizse. Sonra biraz yumuşuyorlar ama bu sefer de tavşan yamaca geçmiş oluyor. Kadının danışmanları çoğalıyor. Danışmanlar dediğim çocuklar büyüyor annenin yanında. Baba yalnızlaşıyor yani. Tabii biz buna fırsat vermememiz lazım. Hanım kardeşler de biraz daha vicdanlı, merhametli olup ya bu her ne kadar gençlik yıllarında beni çok üzdüyse, bana yaptıysa da ben Allah için onları unutacağım. O benim her şeye rağmen kocam, eşim, cennetim benim o deyip yani durumu idare etmesi, çocukları babaya karşı fitnelememesi, kışkırtmaması.
Ben bunu çok görüyorum yani. Özellikle 50'yi geçen amcalarda, abilerde, ben de 63 yaşındayım. Yani görüyorum, duyuyorum yani. Bu doğru bir şey değil yani. Ama biz de gençlik yıllarında, içimizde gençler de var. Hanımların kıymetini bilip üzmemek yani. Yaşlılığımızda da biraz dilimize de biraz bant yapıştırmak iyi olur yani. Hanımı özellikle emekli olan abilerimiz biraz evde fazla bulunuyorlar. Hanımın her şeyini görüyorlar. İşte her işine karışmak istiyorlar. Biraz dışarı çıkın diyorum ben. Dışarı çıkın. Yani saat 9 oldu muydu? Çıkın esnafları gezin ya. Elinizde bir kitap. Yavrum ben size bir sayfa kitap okuyacağım. Hangi esnaf kovar ki? Para toplamayacaksınız. Sadece kitap okuyacaksınız. Ben bir ara iyi yapıyordum onu sarayda. Esnafları geziyordum yani. Ve Allah razı olsun bizim insan da hakikaten şey yani. Para da istesen zaten kovmuyorlar da. Ama para istemeden böyle daha onurlu. Anlıyor musun? Sadece yavrum ben sende Allah hakkında, peygamber hakkında bir sayfa kitap okumak istiyorum. Varsa bir çay da zaten verirler. Ne kadar? Saat 4'te 5'te öğleni kıl, ikindiyi kıl, evine gel. İşçi gibi. Yani özellikle emekli olan abilerimiz yani evde çok bulunuyorlar. Bu sıkıntı yapıyor. Bir de gençlik yılları da iyi geçmemişse yengeyle bu sefer tamamen sürtüşme ve bir sevgisizlik, bir soğuma, bir uzaklaşma meydana geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Allah yuvanıza, içinize yağmur gibi huzur yağdırsın. Allah rızası için tekrar ölmüşlerimizin ruhu için El Fatiha.